Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sahibinden nokta com'da ürün satma işlemi nasıl yapılır, ürün nasıl satılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Satmak istediğiniz ürün Get ile satışa uygun bir kategoride ise ilgili kategoriyi bulup Get ile ürün sat butonuna tıklayarak ürününüzü sahibinden nokta com güvencesiyle satışa sunabiliyorsunuz. Karşınıza çıkan sayfada ürüne ait detay bilgileri girdikten sonra dilerseniz ürününüzü ön plana çıkaracak topping seçeneklerinden size uygun olanları seçerek ilan verme işleminizi tamamlayabilirsiniz. İlanınız sahibinden nokta com yetkilileri tarafından kontrol edilip satışa hazır hale getirilecektir. İster get ile ister get olmadan ürün satabilirsiniz. Bunun için yeni ilan oluşturmanız yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.